Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır video çekemiyorum ama sürekli olarak siteyi güncelliyorum. Dikkat etmişsinizdir. Niye video çekemiyorum? Daha doğrusu video çekmiyorum. Yani e, video beni bunaltıyor galiba. Hani böyle anlatmak, hani ekran önünde olmak falan. Önceden de bayağı bir televizyon işi yaptığım için bir herhalde şey geldi bana. Bir bunaltı geldi çıktığım zaman e, geçmişteki anılarım gözümde canlanıyor galiba. O yüzden pek videoya yanaşmıyorum ama tabii ki çekmeyeceğim anlamına gelmez, çekeceğim. Bir de şeyi izledim. İlk bölümü çekmişim. Yani ilk birinci bölüme bakın. Allah'ım sanarsınız orada bir gerçekten bir spor salonu var da o kadar ciddi bir şekilde anlatıyorum ki ne oluyor lan? Hani ne oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Sen kimsin derler adama. Böyle çok ciddi falan anlatıyorum. Hani tabii ilktir, heyecandır. Hep öyle olur biliyorsunuz. Ondan dolayı eğer bir gün birinci bölümü izlerseniz kim lan bu demeyin yani. Hani o aslında çok heyecanlı birisi orada. Yeni bir şeye başlamış. Ne yapacağını da tam olarak bilmiyor falan. Şimdi tabii kendimi buldum. Zamanla rahatlıyor insan. Bugünün konusu nedir? Şimdi bugünün konusuna e, şuraya ben tabii yer verdim. Burada da böyle resim falan koydum ki her zamanki bir renkte dursun diye. Artık ne kadar durursa. Bugünün konusu, şimdi siz vücut geliştiriyorsunuz. Vücut geliştirme sporuyla ilgileniyorsunuz. E, zaten artık Türkiye'deki herkesin vücudunu geliştirmese bile mutlaka bir spor salonuna gitmişliği ve vücutla ilgili bir fikri kesinlikle var. Yani herhangi birine sorun, mesela diyet yapacağım falan, ekmeği kes der mesela, en azından yani bir deprem olmuştu, herkes deprem profesörü olmuştu ya. Şu anda da herkes personal trainer, yani şey yok, ayrım yok. Herkes bir kişisel çalıştırıcılar bir tarafından girmiştir yani. En azından öyle söyleyeyim. Şimdi siz sporla uğraşıyorsunuz, e, spor yapıyorsunuz ve klasik şeyler vardır. İşte karbonhidrat tüketmelisin, glikojen depolarını doldurmalısın, enerji sağlar sana falan filan diye. Basit şeker hiçbir zaman tüketmemelisin. İşte nedir mesela başka? Ha, protein klasik. E, kilo başına Arnold Schwarzenegger çıkar, eski böyle görüntülerini gösterir falan. Şimdiye dönerler ve o zamanlar iki gram protein tüketirdim kilo başına. Onlar bile pound üzerinden verirler. Ondan sonra bunlardan bahseder falan. Ee, işte yağlar, sağlıklı yağlar, sağlıksız yağlar, omega üç, altı, dokuzlar ki bunlardan daha önceden bahsetmiştim. Ee, çeşit çeşit sporla ilgili şeyler vardır. Ee, maddeler vardır kullanabileceğimiz, hani doğada da yer alan, bazen de doğada yer almayan, e, laboratuvardan çıkma falan. Bunları biz kullanmıyoruz tabii de kullananlar var. Yok değil mi? Var. Ee, bu arada şöyle mailler geliyor. Ee, onu da hemen açıklayayım.
Neden spor hareketleri göstermiyorsun diye. Şimdi onu size söyleyeyim hemen. Neden göstermiyorum? Yani gösterebilirim. Neden göstermeyeyim tabii ki. Ama Flex Wheeler elli yaşında diye bir e, video dizisi başlatmış. Flex Wheeler biliyorsunuz e, kendisi on üç yaşından beri steroid kullanır. Şu anda böbrek hastasıdır. Sık sık hastaneye yatar. Böbrekler iflas yani kısacası. Çünkü steroid kullananların e, kafalar bir, bir süre sonra bayağı bir gittiği ve sadece vücutla ilgilendikleri için e, şey olur. Böbrekten, ben şunu duymuştum. Böbrekten eğer işerken kan gelmezse bir anlamı yoktur o steroidin diye böyle bir garip bir e, övünüyor muydu, ne yapıyordu? Böyle bir adamla karşılaşmıştım yani. Böbrekleri bitmiş durumda ve şunu yapıyor videosunda. Mesela gidiyor, e, Iris Kyle, bu vücut geliştirme şampiyonu bir kadın var. on bir kere missus Olympia falan oldu galiba. Erkeğe benziyor zaten. Yani neredeyse mister Olympia olacak yakında. Ee, onunla böyle bir şey yapıyor mesela. Kickback hareketini gösteriyor işte. Yok ben tek taraflı yapıyorum, iki taraflı yapıyorum. Bench press yaparken. Arkadaşlar bunu zaten internete yazın bench press nasıl yapılır diye. Belki bir milyon üç yüz bin sonuç falan çıkar. Yani biz burada daha değişik şeyler yapalım diye ben bunu e, böyle çekiyorum ki ilginçlikten her zaman hoşlanırım. Bilmediğiniz şeyleri e, size anlatmaktan hoşlanırım. Ben de öğrenmiş oluyorum çünkü. Sanmayın ki ben bunların hepsini çok iyi biliyordum yani. Araştırıyorum, araştırıyorum. Günde otuz kırk makale okuyorum. Hoşuma gidenleri de sizinle paylaşıyorum. Budur yani. Gidip de bench press'i her, her yerden öğrenirsiniz. Herkesin bir fikri vardır. Bundan emin olun. Herkese de yarayan egzersiz farklıdır. Bazıları çıkıyor video çekiyor, diyor ki bench press kesinlikle yapmayın falan. Sana yaramıyor kardeşim. Sen niye gidip de millete bench press yapmayın diyorsun ya da shoulder press yapmayın. Sana ne? O yapar, ona iyi gelir. Sen yaparsın gelmez. Squat'ta sen belin rahatsa, aşağı indiğinde belin rahatsa, çukurunu mukurunu güzelce koruyabiliyorsan, yok öne eğildin. Ya öne eğilmeyeceksin tabii de, yok pozisyonda tam öyle olman lazım, böyle olman diye bir şey yok. Senin düzgün yaptığın pozisyon önemlidir. Yani herkes onu istediği gibi yapabilir. Adamın doğuştan şekli bozuktur, sırtının şekli bozuktur ama güçlüdür o pozisyonda. Öyle yapar. Ha, onu da söyleyeyim squat'ta. İndiğiniz noktada diziniz ve sırtınız aynı paralellikte olacak. No, normale yakın şekli budur. Biraz değişebilir tabii de böyledir. Neyse konuma döneyim. Bugün ek olarak vitaminlerden bahsedeceğiz. Yani siz tamam protein, karbonhidrat, yağ tüketiyorsunuz vücudunuzu geliştirmek için. Fakat size burada destek olacak vitaminler de vardır. Bunlar nelerdir? Öncelikle biliyorsunuz A D E K denilen grup yağda çözünür. Yani bir miktar yağla beraber alınması lazımdır. Çünkü burada bizim A'mız, E'miz ve D'miz var. Bir tek K'mız yok. O yüzden onu belirteyim öncelikle. Yani E vitamininden, D vitamininden ve de A vitamininden bahsettiğimde bunları tükettiğinizde bir miktar yağla beraber tüketmeniz gerekir. Ee, bunu dışarıdan kapsül olarak alırsanız bir araştırma var. B B C'nin galiba belgesel.
Yaptıkları test sonucunda ikisinde de aynı oranda etkilendiği görülüyor vücudun. E, hap, hap şeklinin yağla beraber alınmasa da sonradan anlaşılıyor ki o hapların içine bir miktar yağ konuluyor zaten. Hani vücut sindirebilsin diye. Öyle bir durum var. Bakarsanız kutusunun üstüne yazar zaten yağ. Başlayalım. Şimdi E vitamini. E vitamini daha demin de söylediğim gibi A vitamini gibi ve de E ve K vitamini gibi, ki K vitaminimiz yok. Yağda çözünen bir e, vitamin. Bunun aynı zamanda e, bir anlamı daha var. Bu vitamin yağ depo, yağ hücrelerinize de depolanabilir. E vitamini. E vitamini ne, neye yarıyor? Hücre çeperini ve hücremizi koruyor. E vitamininin olayı budur yani genel olarak. D vitaminine geçelim bakalım. D vitamini kan, kalsiyum emilimine yardımcı. Şimdi kalsiyum emiliminin e, nasıl bir şeyi vardır, önemi vardır bizim için? Kalsiyum kas kasılmasından e, sorumlu ve eğer ki kalsiyumumuz azsa, yani yeterli miktarda olmazsa kaslarımız yeterince kasılamaz. Yeterince kasılamayan kaslar kasıyla uğraşan birisi için korkunç bir durumdur. Onun için e, bu bizim için önemlidir. E, fosfor emilimine yardımcı ki fosfor emilimi aslına bakarsanız A T P üretilmesinde çok önemli. Buraya yazmış mıyım? Evet. A T P yapımında kullanılır diye yazmışım. Üretiminde çok önemlidir. Adenozin trifosfat biliyorsunuz. Ee, bu da bize e, hayat, yani vücutsal fonksiyonlarımıza destek oluyor biliyorsunuz. Adenozin A T P. Ee, hücre içi kimyasal enerjiyi metabolizma kullanım yönünde aktarıyor bu da. Yaptığı şey de bu. Şimdi peki D vitaminini nerede buluruz? Yani D vitamini alacağız ama D vitamini nasıl kullanırız? Nereden buluruz? Onu hemen söyleyeyim. Yumurta kaynakları, D vitamini kaynakları. Yumurta, ton balığı, sardalya, yazdınız mı? Balık yağı ve sığır karaciğeri. Buralarda bundan bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ee, hatta burada bakın, yumurta yediğiniz zaman B üç, D e, ve A vitaminini alıyorsunuz. Yani sadece yumurtayla kalıyor size iki tane vitamin. Bu E vitamininin de şeyini yazmamışım. Niye yazmamışım anlamadım. Ya da yazdıkta kağıdımı mı kaybettim, ne yaptım bilmiyorum. E vitamininin e, nerede bulunduğu zaten şeyde yazıyor. Şu an hatırlamıyorum. Yalan bir şey söylemek istemiyorum. Şeyde yazıyor. İnternet sitesinin altında yazıyor hepsi. B üç vitamini aynı zamanda niyasin olarak da geçiyor bu. Ee, şimdi bu niyasin olayı şudur. Bunların çeşidi var. Mesela niyasinin de bir çeşidi var. Onun adı da nikotinik asidi. Nikotinik asidinin olayı da şu. E, bu vaskülarity denilen bir durum vardır. Böyle vücutçular daha damarlı görünmek isterler. O zaman bunlar kullanırlar işte. Bu nik- nikotinik asitten. E, enerji üretimi için çok önemlidir. Ve de bulunduğu şeyleri de söyleyeyim. Hani nerede bulabilirsiniz? Tavuk, fındık, yumurta. Gördüğünüz gibi burada daha yumurta karşımıza çıkıyor.
Bununla beraber B bir vitamini var. B kompleksler falan vardır hatta. Onları çok almayın ama onlar biraz e, fonksiyonları bozuyorlar. Yani dışarıdan almaya çalışın. B bir vitamini yani tiamin proteinle beraber büyümeye yardım ediyor. Yani kassal hacim olarak büyümeye yardım ediyor. Hemoglobin yapımına yardımcı oluyor. E, hemoglobinin de amacı oksijenin kaslarınıza taşınması. E ne oluyor o zaman? Oksijen kaslara fazla gidince daha büyük bir gelişme sağlıyoruz. Daha iyi bir şey ortaya çıkıyor. E, yaptığımız şey daha iyi ortaya çıkıyor yani. E, emeğimizin karşılığını daha iyi alıyoruz, evet. Bu nerede bulunuyor peki? Tavuk, balık, muz ve fındıkta. Yazdıysanız. Geçiyorum A vitaminine. A vitamini bir kere kas büyümesini, protein sentezini artırıyor. Protein sentezini artırdığı için kas büyümesini teşvik eder A vitamini. Yani daha fazla kas kazanımı elde etmek istiyorsak A vitaminini tercih etmeliyiz. Ee, glikojen üretimine yardımcı. Glikojen üretimine yardımcı olmasının şöyle bir avantajı var. Glikojen bizim vücudumuzdaki depolar. Kasın içinde de var, karaciğerde de var biliyorsunuz. Ee, buna yardımcı oluyor. Ee, bunun yanında ha, bakın bu bunu ben bilmiyordum. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Sizi enfeksiyonlara karşı koruyor ki bu biliyorsunuz böyle diyet falan yapan vücutçularda acayip bir hastalanma durumları bir şeyler vardır. Özellikle siz bir diyete girin. Hani acayip de spor yapın ki çünkü spor bağımlılık yapan bir şeydir. Biliyorsunuz endorfin denilen şeyler salgılanır vücutta. Kimyasal e, ağrı kesiciler. O da bağımlılık yapar çünkü iyi hissetmenize yol açar. Sizi böyle acıyı acıyı azaltır. E, sizi bu enfeksiyonlara karşı koruduğu için bağışıklık sistemini güçlendiriyor A vitamini. Bunu nerede bulabilirsiniz? Tereyağı, havuç, ciğer ve yumurta. Yani buralarda bulabiliyorsunuz. Yani bu saydım işte ben size. bir, iki, üç, üç tane vitamini yumurtadan sağlayabiliyoruz ki yumurta çok ucuz bir şey biliyorsunuz. Hani şu anda tabii genetiği değiştirilmiş yumurtalar falan var ortalarda, bir şeyler var ama yani en ucuzu hepsinin değiştirildiğine göre, en ucuz da yumurta olduğuna göre e, kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunları veriyorum size. E, vücut geliştirirken çünkü hani bazı şeyleri herkes kesiyor. Özellikle mesela tereyağı yenmemesi çok e, genel bir durum. Tereyağı yenilebilir ama yemiyorsunuz. Niye yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben buradakilerin hepsini yiyorum. E, bir de şöyle bir durum söyleyeyim size. Ondan da bahsedeyim. İnsanların kafası karışık. Yani deliler gibi protein alıyorlar. Yani nasıl söyleyeyim size? Mesela protein tozu içiyor. Spordan önce, spordan sonra da içiyor. Efendim sabah kalkıyor beş tane yumurta yiyor ki onların sarılarını çöpe atıyor falan. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler. E, kolesterole yol açar diye mi artık neden bilmiyorum ki kolesterole yol açmaz. Kolesterole yol açmadığı e, bilimsel araştırmalarla kanıtlanmıştır. Kolesterole ne yol açar? Kolesterole sizin aldığınız aslına bakarsanız yani yediğiniz o baklavalar falan yol açar. Onun içindeki şeker. O şeker damarlarınızı yakar. Damar yandığı için damar kendini korumak için yağlanır. İçten yağlanmaya başlar. İşte sizin bahsettiğiniz şey de bu oluyor.
Ee, bu yüzden e, böyle saçma sapan şeyler yapmayın. Hani adam günde üç yüz gram protein falan alıyor. Yani kilosu yetmiş, üç yüz gram protein alıyor. O yüz kırk falan yeterli yani. Hani şey yapmayın. Ee, çok kendinizi strese sokmayın ben şey alacağım falan diye. Çok protein almam gerekiyor falan diye. Siz dengeli bir şekilde beslenin. Bu vitaminleri alın. Hani vücut geliştirecekseniz eğer, ki zaten amacınız sizin genetik sınırınızla doğru orantılı olmalıdır. Yani çok ince adamların elli santim kola sahip olmak istemeleri falan çok manasız. Hani hayatını buna adamış olmak lazım falan. Bu arada e, yağsızlıkla ilgili burada bir bölüm yapmıştım. Onu ben bu hafta şey bu ay Marketing Türkiye'de yazıyorum ben. Bu arada onu söylemişim bilmiyorum. Marketing Türkiye'de de anlattım. Umarım çok daha geniş kitlelere ulaşır. Çünkü biliyorsunuz bu site sitedir ve bilmiyorum kaç. Geçen hafta yedi bin kişi mi ne izlemiş? Öyle bir şey olmuş ama nasıl olduysa anlamadım. Ee, bir yerde çok fazla koymuştum da e, çok sevdiğim bir e, hocamın e, Facebook sayfasına falan diyeyim artık, yani ne diyeyim. Ondan sonra reklam yapmak istemiyorum şu an gelip de kendisine sormadım çünkü. Ee, o yüzden oradan bir izlenme olmuş ama çok daha geniş kitlelere ulaşacağını düşünüyorum şimdi. Ee, bundan başka bir de kahvenin faydaları videosu var. Onu da çekeceğim. Şimdi hazır başlamışken çekeyim diyorum. Bu bitti. Ee, bununla ilgili sorunuz olursa sorabilirsiniz. Uykuyla ilgili bir şey gelmişti. Uyku işte vücut geliştirmede uykunun faydaları nedir falan diye anlatabilir misin diye. Anlatabileceğimi söylemiştim. Ee, o arkadaşa özel olarak söyleyeyim. O e, beni tatmin eden bir yazı bulamadığım için askıda şu an. Yani size şöyle şeyler söylemek istemiyorum. Uykudayken işte e, stres hormonu salgılanır eğer az uyursanız ve kas yıkımına yol açar falan gibi. Artık gazetede bile çıkabilecek şeyleri anlatmak istemiyorum. Çok daha değişik şeyleri anlatmak istiyorum. E, o yüzden de bir, bir ta, böyle bir tıp sitelerine falan girdim. Pek orijinal bir şey bulamadım yani. Hani söylenebilecek her şey söylendiyse daha iyisini söyleme gibi bir, hani daha iyisini söyleyemeyeceksen söyleme gibi bir e, cümleye doğru kayıyordu. Ben de biraz bekliyorum, hani bakıyorum. E, onu düşün aklımda yani, hani şey yapma, öyle kötü düşünme hani aa bu yapmadı falan diye. Sadece onunla ilgili daha geniş bir şey yapmamız lazım. Öyle havada bir şey olmasın diye. Bu haftalık bu kadar. Bora et badisalonu nokta com biliyorsunuz mail adresim. Oradan e, şey yapabilirsiniz. Mail falan atabilirsiniz. E, aynı zamanda dediğim gibi Marketing Türkiye'de yazıyorum. Ben size daha önceden söylemiştim. Yani bu üçüncü ayım olacak. Oradan da takip edebilirsiniz eğer Marketing Türkiye okuyan birisiyseniz. Ee, onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bundan sonraki videom kahvenin faydaları olacak. Siteye ek bölüm adı altında videoya gerek duymadığım hani e, sadece küçük küçük bilgilerin olduğu şeyler koymaya başladım. Hani benim de ilgimi çeken, sizin de ilginizi çekebileceğinizi düşündüğüm. Onu da okuyabilirsiniz. Ee, bu haftalık, yani bu haftalık dediğim bu videoluk bu kadar. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın.